Sayın Bakan, hoş geldiniz.
Sayın Bakanlar, Türk Devletleri Teşkilatı'nın kıymetli Genel Sekreteri, kıymetli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler. Sizleri Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı adına başkentimiz Ankara'da ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu anlamlı toplantının ülkelerimiz arasındaki kadim kardeşlik bağlarını daha da güçlendireceğine yürekten inanıyorum. Ortak dil, tarih, kültür ve medeniyet anlayışı etrafında şekillenen Türk dünyası, bugün hem bölgesel hem de küresel ölçekte giderek daha görünür, daha etkin ve daha bütüncül bir yapıya dönüşüyor. Türk Devletleri Teşkilatı bu dönüşümün kurumsal omurgasını oluştururken bizlerce ortak potansiyelimizi değerlendirmek ve işbirliği için çok kıymetli fırsatlar sunmaktadır. Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkeleriyle turizm alanındaki ilişkilerimiz somut verilerle de güçlenmektedir. 2025 yılı ilk 5 aylık periyotta Azerbaycan'dan 317 bin, Kazakistan'dan 203 bin, Kırgızistan'dan 79 bin, Özbekistan'dan 215 bin, Macaristan'dan 58 bin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden 106 bin, Türkmenistan'dan ise 70 bin ziyaretçiyi ülkemizde ağırladık. Bu vesileyle Türkiye'ye gösterdikleri yoğun ilgi için tüm kardeş halklara ve siz değerli meslektaşlarıma gönülden teşekkür ediyorum. Konuşmamda sizlere son dönemde bakanlığımız tarafından gerçekleştirilen yeni uygulamalardan da söz etmek ve deneyimlerimizi paylaşmak isterim. Bunlardan ilki, ziyaretçi deneyimini zenginleştirmek amacıyla kültürel miras alanlarında yürütülen çeşitli projelerdir. Bu kapsamda bakanlığımızca başlatılan gece müzeciliği uygulamaları, önemli arkeolojik ve tarihi alanların gün batımından sonra da ziyarete açık olmasını sağlayarak turizm sezonunu uzatmakta ve ziyaretçiye yeni bir deneyim sunmaktadır. Bu yıl 1 Haziran 1 Ekim tarihleri arasında gece müzeciliği uygulamasıyla Ayasofya Camii, Galata Kulesi, Efes, Nemrut ve Zeugma Mozaik Müzesi gibi 27 kültürel miras alanımız akşam saatlerinde özel ışıklandırmalar eşliğinde ziyaretçiler tarafından gezilebilecektir. Ayrıca genç nesillere dijital içerikli tarihi anlatmak amacıyla Ayasofya ve Efes örneklerindeki gibi dijital deneyim müzeleri de kuruyoruz. Bir diğer yeni uygulamamız ise Geleceğe Miras projemizdir. Bu projeyle kültür mirasımıza sahip çıkmak ve bu mirası gelecek nesillere en iyi şekilde aktarmak adına çok önemli bir adım attık. Proje kapsamında arkeolojik kazı çalışmalarını sadece belirli dönemlerle sınırlı bırakmadan tüm yıla yayarak bilimsel verimliliği arttırıyor, tarihimize ışık tutan kalıntıları gün yüzüne daha sistemli ve sürdürülebilir bir şekilde çıkarıyoruz. Bu sayede hem akademik dünyaya katkı sunuyor hem de yerel kalkınmaya destek olarak kültürel turizmin gelişmesine zemin hazırlıyoruz. Türkiye'nin dört bir yanında süren bu titiz çalışmalarla geçmişin izlerini geleceğe güvenle taşımayı amaçlıyoruz. Değerli heyet başkanları, kazı sürelerinin 12 aya çıkarılmasıyla birlikte yabancı kazıların da bu kapsama alınması, bütün kazılar başına Türk bilim insanlarından koordinatör atanması ve nihayetinde Geleceğe Miras Projesi'nin hayata geçirilmesiyle devam eden yoğun bir sürecin sonunda Türk arkeolojisinin gelişmesine büyük ivme kazandırdık. Örneğin geçtiğimiz aylarda önemli bir keşif gerçekleştirdik ve başkentimiz Ankara sınırları içerisinde yer alan Frig uygarlığının başkenti Gordion'da 47. Tümülüsü gün ışığına çıkardık. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu miras alanımız Ankara'nın kültürel derinliğini dünya kamuoyuna tanıtma açısından da çok önemli bir fırsat oldu. Değerli katılımcılar, tarihi mirasımızı ve kültürel zenginliğimizi etkili biçimde korumamızın ve tanıtmamızın sonuçlarını uluslararası alanda da alıyoruz. Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü'nün yayınladığı Mayıs 2025 Dünya Turizm Barometresi'ne göre Türkiye 2024 yılında 56,7 milyon yabancı ziyaretçiyle dünyada en çok turist ağırlayan dördüncü ülke oldu. Bu başarıyı Türk Devletleri Teşkilatı'nın siz değerli temsilcileriyle burada paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Bir önceki yıla göre bir basamak yükselerek 5. sıradan 4. sıraya çıkan Türkiye, bu alandaki istikrarlı yükselişini sürdürmüştür. 2024 yılı toplam ziyaretçi sayımız ise 62,3 milyona ulaşmıştır. Kıymetli meslektaşlarım, bugün burada turizm alanında gerçekleştirdiğimiz bu toplantı sadece sektörel bir gündemin ötesinde aynı zamanda halklarımız arasında gönül köprüleri kurmaya da hizmet edecek bir adımdır. Çünkü turizm yalnızca ekonomik büyümeye katkı sunan bir sektör değil, kültürel etkileşimi arttıran, karşılıklı anlayışı derinleştiren ve uzun vadeli dostluklar inşa eden çok boyutlu bir işbirliği alanıdır. Türk Devletleri Teşkilatı'nın üye ülkeleri, gözlemci ülke ve kuruluşlarıyla son dönemde farklı alanlarda artan işbirliği, turizmde somut sonuçlar doğurmaya başlamıştır. Ortak turizm rotaları oluşturulması ve vize kolaylıkları, kültürel mirasın birlikte tanıtılması gibi adımlar yalnızca ülkelerimizi değil, tüm Türk dünyasını daha görünür ve cazip hale getirecektir.
Bu noktada sizleri ağırladığımız Ankara'nın sahip olduğu tarihi ve kültürel değerleri vurgulamak isterim. Anadolu'nun kalbinde yer alan Ankara, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, Selçuklu'dan Osmanlı'ya, nihayetinde Cumhuriyetimizin kuruluşuna uzanan bir tarihi derinliğe sahiptir. Anıtkabir başta olmak üzere 1. Meclis ve Ankara Palas gibi Cumhuriyet'in simge yapıları, Roma'dan günümüze ulaşan antik yapılar, geleneksel mimari örnekleri, doğal termal özellik güzellikler ve çağdaş sanat merkezleri ile Ankara, geçmiş ile geleceği harmanlayan özgür bir kimliğe sahiptir. Başkentimiz aynı zamanda kültürel diplomasi açısından da önemli bir merkezdir. Yalnızca Türkiye'nin değil, Türk dünyasının ortak değerlerini taşıyan etkinliklere ev sahipliği yapmasıyla da öne çıkmaktadır. Köklü geçmişi, çok sayıda tematik müzesi, hem geleneksel hem de modern sanatın bir arada yaşatılmıştığı dokusuyla Türkiye'nin sanat hayatının önde gelen mekanlarından olan ve 2020 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle açılışını yaptığımız GSO gibi kültür sanat merkezleri ile özellikle kültür turizmi açısından keşfedilmeyi fazlasıyla hak eden bir şehirdir. Bu bakımdan Ankara'yı Türk Devletleri Teşkilatı nezdinde 2026 yılı Türk Dünyası Turizm Başkenti olarak ilan etmek istediğimizi de memnuniyetle ifade etmek isterim. Değerli Hazirun, bugünkü toplantımızda sadece ülkelerimizin turizm bakımından güncel durumunu ele almakla kalmayacak, geleceğe dönük işbirliğimiz, vizyonumuz da şekillendirme fırsatını yakalayacağız. Turizm tanıtım stratejilerinin geliştirilmesi, dijital tanıtım mecralarında koordinasyon sağlanması, kültür turizmine odaklanan projeleri desteklenmesi gibi pek çok alanda yeni adımlar atabileceğimize inanıyorum. Türkiye olarak bu işbirliğinin her aşamasında aktif bir rol üstlenmeye ve ülkemize düşeni yapmaya hazır olduğumuzu bir kez daha özellikle vurgulamak istiyorum. Sözlerime son verirken toplantımızın başarılı geçmesini, alınacak kararların ülkelerimiz için hayırlı sonuçlar doğurmasını diliyor. Sizleri Ankara'da ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti bir kez daha ifade etmek istiyorum. Katılımlarınız için hepinize en içten teşekkürlerimi sunuyorum ve sözü açılış konuşmasını yapmak üzere Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreteri Sayın Ömür Aliyev'e bırakıyorum. Buyurun başkanım.
Bakanım, Excellencies, distinguished participants, ladies and gentlemen, it is my great pleasure to welcome you all of the 10th meeting of the Minister of Charge of Tourism of Organization of Turkic States. I would like to express my sincere regard to His
Efendim, izninizle biz basın olarak çıkabilir miyiz?
Tecrübe paylaşımına zemin hazırlayacak değerli adımlar. Yönelik eğitimlere kadar pek çok faaliyeti hayata geçirerek hem ülkemizi hem de Türk devletlerinin turizmde ortak bir vitrine kavuşması açısından oldukça turizm materyallerini, tanıtım filmlerini, dijital rehberleri ve sürdürülebilir uzun yıllardır başarıyla sürdürdüğümüz müze kart uygulaması diyemeyiz, ortak mirasımızı birlikte keşfetmeliyiz.
Bu bakımdan ülkelerimiz devlet başkanımızın planlanan mutabakat zaptına olumlu bakıyoruz. Başlarında dünyanın önde gelen çevre ve sürdürülebilirlik platformu olan küresel turizm konusunda GSTC ile hükümet düzeyinde anlaşma imzalayan çerçevesinde ülkemizin turizm sektörü yeniden yapılandırılmış ve bütün turizm tesislerinin düzenli denetimlerle takip edilmesini ve oldukça detaylı. Benim gündemle ilgili değerlendirmelerim bu şekilde. Şimdi sözü sizlere.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. It is a
The Turkic world not only United States with their shared history, rich culture.
Organization of the 10th meeting of Ministers of Tourism of the Organization of Turkic States.
Руководство страны, туристический рынок Узбекистана широко открыл двери для приема международных.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adına sizleri en içten duygularımla selamlıyorum. Böyle anlamlı ve stratejik öneme sahip.
Organization. I speak today with great enthusiasm about our shared commitment to advancing.
Ajaýyp pursatdan peýdalanyp, siziň ähliňize Türkiýe Respublikasynyň Ankara şäherinde geçirilýän Türk döwletleri.
Sayın Bakanım, değerli konuklar, her alanda olduğu gibi turizm alanında da ülkelerimiz arasındaki
Sayın Bakanlar, Sayın Genel Sekreter, kıymetli heyet başkanları, hepinize konuşmalarınız ve katkılarınız için teşekkür ediyorum. Gündem maddeleri üzerinde ve turizm alanında güncel görüş alışverişinde bulunduk. Aldığımız kararlar doğrultusunda çalışmalarımızı başlatıyor olacağız. Bu durumda farklı bir görüş yoksa toplantı protokolünü kabul etmeyi öneriyorum. Evet. Masalarınızda duruyor zaten protokoller. Evet. Kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Kıymetli Hazirun, Türk Devletleri Teşkilatı çatısı altında gerçekleştirdiğimiz bu verimli toplantının sonuna yaklaşırken sizleri bir kez daha başkentimiz Ankara'da ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti en içten duygularımla ifade etmek istiyorum. Bugün burada sadece turizm alanındaki mevcut işbirliklerimizi değerlendirmekle kalmadık. Aynı zamanda Türk dünyasının ortak geleceği adına atılabilecek yeni adımları da istişare etmiş olduk. Bu anlamda toplantımızın hem içerik hem de işbirliği perspektifi açısından oldukça değerli çıktılar sunduğuna yürekten inanıyorum. Sizlerin değerli katkılarıyla ortak kültürel mirasımızı daha etkin tanıtmak, turizm potansiyelimizi karşılıklı olarak değerlendirmek ve halklarımız arasındaki gönül köprülerini daha da güçlendirmek adına önemli kararlar aldık. Bu süreçte sergilediğiniz yapıcı ve vizyoner yaklaşımlar için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Toplantımız vesilesiyle başkentimiz Ankara'nın tarihi ve kültürel zenginliklerini sizlere aktarma fırsatı bulduk. Bu kadim şehir yalnızca Türkiye'nin değil, aynı zamanda Türk dünyasının da ortak değerlerini barındırmaktadır. Bu yönüyle Ankara'nın 2026 için Türk Dünyası Turizm Başkenti olarak ilan edilmesi yönündeki teklifimizi sizlerle paylaşmaktan büyük bir memnuniyet duydum. İnanıyorum ki bu unvan, Ankara'nın kültürel diplomasi açısından daha da güçlenmesine katkı sağlayacak ve Türk dünyasında kültür turizmine yeni bir ivme kazandıracaktır. Değerli katılımcılar, bugün burada sergilenen birlik ve beraberlik ruhu bizlere bir kez daha gösterdi ki Türk dünyası ortak geçmişten aldığı güçle ortak bir geleceği inşa edebilecek potansiyele fazlasıyla sahiptir. Turizm bu sürecin hem taşıyıcısı hem de hızlandırıcısı olacaktır. Kültürel yakınlığımızı ekonomik işbirlikleriyle taçlandırarak daha bütüncül bir kalkınma modeli inşa edebiliriz. Bu doğrultuda Türkiye olarak her türlü bilgi ve deneyim paylaşımına, ortak projelere ve koordinasyon süreçlerine destek vermeye hazır olduğumuzu bir kez daha özellikle vurgulamak isterim. Sözlerime son verirken toplantımıza katılarak katkı sunan kardeş ülkelere, heyet başkanlarına, değerli meslektaşlarıma ve emeği geçen herkese gönülden teşekkür ediyorum. Ortak hafızamıza değer katan bu toplantının kalıcı işbirliklerine vesile olmasını diliyorum. Sizleri tekrar Ankara'da ağırlamaktan büyük mutluluk duyacağımızı belirtiyor. Ülkelerinize sağlık, huzur ve refah diliyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Toplantımızın oldukça verimli geçtiğini düşünüyorum. Turizm alanında yapacağımız tüm çalışmalarda hepinize başarılar diliyorum. Ankara'nın 2026 Türk Dünyası Turizm Başkenti ilan edilmesi nedeniyle hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve Ankara Deklarasyonu'nda hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Mehmet. Allah. Mehmet.
Çekiyoruz Sayın Bakan.